Pandemi döneminde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu yaşanan stres ve sorunlardan kaynaklı kendimizi yemeğe vermemiz oldu. Üstelik de genelde sağlıksız beslenmeye verdik kendimizi. Neden böyle oluyor? Bu stres anlarında neden hemen ilk önce ilk koştuğumuz şey yemek oluyor?
Çünkü bu çok kolay. Yani stresini buzdolabından hıncını çıkarmak veya işte sigaradan veya alkolden bunu çıkarmak çok kolay. En küçüklüğümüzden beri bize bir şekilde verilen ve öğretilen bu. Çünkü bebek mesela kendini teskin edemediğinde ne yapıyor? Ağlıyor ve annesi geliyor, ya meme veriyor, ya emzik veriyor, ya bir pış pış yapıyor veya işte çocuk hani kimse yoksa çevresinde parmağını emerek kendini sakinleştirmeye çalışıyor. Bu o kadar o kadar uzun yıllar boyunca tekrarlanan bir şey ki, bir rutin ki bir yerden sonra bu otomatiğe bağlıyor ve en kolay olana yöneliyoruz. Hemen işte canım sıkıldı, açtım dolabı, kendimi onunla sakinleştirdim. Veya işte yak bir sigara stresini at falan gibi bir şeye dönüyor bu. Ağzımıza bir şeyleri tıkıştırmak, bir yandan da mutluluğu orada aramak bize bir şekilde öğretilen bir şey. Ve bundan sıyrılmak çok da kolay değil. Küçükken de işte hani gofret ver çocuğunu sevindir, çikolata ver çocuğunu sevindir. Yani bütün bunlar, zihnimizdeki bağlantılar bunların üzerine kurulmuş durumda. O yüzden birincisi yemekle olan ilişkimizi biraz daha sağlam bir temele oturtmamız gerekiyor. İkincisi de bunun farkına varmamız gerekiyor. Yani ne zaman yemeğe gidiyorum ben? Sinirli olduğumda, üzgün olduğumda, baskı altında olduğumda neden yapıyorum bunu? Önce bunu bir çözmek gerekiyor. Ondan sonra da kolay yol dışında bunun çözümlerini aramak gerekiyor. Yani birincisi, eğer ben stresliysem, baskı altındaysam, gerildiysem bütün gün veya birine sinirlendiysem bunu buzdolabından çıkarmak yerine bizim fonksiyonel tıpta çok kullanılan bir örnek vardır. Eğer ben sinekten kurtulmak istiyorsam bataklığı kurutmam lazım. Yani eğer ben o yeme bozukluğundan kurtulmak istiyorsam, duygusal yemeden kurtulmak istiyorsam benim buna neden olan şeyi önce kurutmam lazım. Yoksa o beni rahatsız etmeye devam edecek. Benim işte çevremdeki uçuşan sinekleri öldürerek tek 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 onunla uğraşarak kurtulma ihtimalim yok. O yüzden de bir, stresle baş etmeyi öğrenmek gerekiyor. İkincisi, yemekle olan ilişkimizi daha sağlam bir temele oturtmak gerekiyor.